Merhaba Poyraz, ne yapıyorsun?
Ben de pizza yapıyorum sana.
Slime mı oynuyorsun sen?
Sana pizza yapıyorum sen.
Slime'dan pizza mı yapıyorsun bana?
Evet.
Slime nasıl ses çıkartıyor bir göster bakalım bize.
Bak bak bak. Gördün gördün mü?
Bak, vay. Çok güzelmiş slime'ın.
Evet.
Bak kocaman.
Evet.
Sevdin mi sen?
Evet. Kim aldı onu?
Annen aldı.
O zaman ben yapayım mı?
Hadi bir ses çıkart slime'dan. Çok eğlenceli değil mi Poyraz?
Evet.
Şöyle şöyle parmaklarımızı bastıralım.
Hayır, sen yapıyorsun.
Çok güzel oluyor arkadaşlar, bakın.
Ay, tuttu galiba da.
Bakın Poyraz slime oynuyor. Çok eğlenceli.
Gördün mü sesi?
Karantina gününde slime çok eğlenceli değil mi Poyraz?
Evet.
Sıkılmıyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Mutlu musun paşam?
Evet. Bak bak kızım yapıyor.
Bak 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 slime nasıl yapıyor. Vay. Vay.
Gördün mü? Isıtıyorum.
Çok güzel bir rulo yaptı Poyraz.
Ben şimdi yapayım mı?
Yılan mı?
Evet.
Ama ben korkarım.
Ay, şantam yapıyor mu da? Sen?
Burası kafası mı olacak?
Evet.
Ay.
Hayır.
Ay.
O zaman bozarsın sen.
Kocaman olmuş ama.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı?
Evet. Bu şimdi. Kış kış kayayım o zaman.
Küçük küçük yapma anneciğim.
O zaman ben böyle büyük büyük.
Slime'ın hangi renk Poyraz?
Pembe.
İçinde neler var? Sim var, köpükler var değil mi?
Evet.
Simimizin rengi hangi renk? Yeşil.
Yeşil.
Şöyle yakından gösterelim mi arkadaşlara? Bakın arkadaşlar, çok güzel, çok eğlenceli. Bu tabakta yaptık.
Sen karıştırayım mı?
Karıştırdık ve yaptık değil mi anneciğim?
Sondan karıştırayım mı?
Hayır, hazırladık ya biz. Oynayabilirsin artık.
O zaman
Hadi şöyle bir uzat bir bakalım nasıl oluyormuş. Şunu uzat bir şöyle, kaldır bir. Kaldır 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 kaldır. Vay.
ay. Kadarcık.
Olmadı ama tekrar.
Tamam. Biraz böyle açacağız. Açacağız ki yapacağız.
Ha, açıp yapmamız lazım değil mi?
Evet.
Önlüğün de çok güzelmiş Poyraz.
Evet. Çok zeki ya kız.
Hadi göster bakalım bize.
Kaldır bakalım hadi. Kaldır kaldır kaldır. Vay, aa, bölündü.
Yavaş.
Yanlış yaptın.
Yavaş yine yaparız.
Hadi yap bakalım.
Bak şimdi bari ben başlatmamız gerekiyor. Bak küçük küçük.
Evet.
<laughs> Küçüktü. Ay ay ay.
Ah.
<laughs> Elini kayıt değil mi bunda?
Karıştır bakalım. Poyraz'ın slime'ı da çok güzelmiş. Siz de alın. Boş vaktinizi değerlendirin değil mi Poyraz? Hiç sıkılmazsınız. Poyraz'ın bir sürü etkinlikleri var. Oyun hamuru oynuyor, slime oynuyor. Sulu boya yapıyor.
Gördün mü sen boyattın gördün.
Evet, puzzle yapıyor. Poyraz bir sürü etkinlik yapıyor değil mi anneciğim?
Evet. Bak.
Vay.
Demir.